Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağım. Tabii ki Trabzonspor artık odak noktası olarak Beşiktaş maçını seçti. Bu maçla ilgili çalışmalar devam ediyor. Çok önemli iki oyuncunun eksikliği var. O konu nasıl kapatılacak, son durumlar ne, onlardan bahsedeceğim. Trabzonspor videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, özellikle abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir diyelim ve en sıcak haberle başlayalım. Trabzonspor Beşiktaş maçının hakemi Ali Şansalan oldu. 16. haftada oynanacak karşılaşmanın hakemi ve Trabzon'da yine bir önemli gelişme. 40 dakikada tüm biletler tükendi. Hatta sonrasında Beşiktaş tribünü için ayrılan 2100 bilet de tükendi. Dolayısıyla Trabzonspor taraftarının Beşiktaş maçına çok özel bir ilgisi olduğunu söylememiz gerekiyor. Transferle ilgili gelişmeler var. Onlardan bahsedeceğim. Ama Fatih Tekke'nin içindeki bir ukdesi var ki o ne derseniz ondan bahsedelim. Büyük takımlara karşı kazanamama sıkıntısı. İşte şimdi bunu da yenmek istiyor Fatih Tekke. İlk büyük galibiyetinin peşinde ligde 4, Ziraat Türkiye Kupası'nda 1, 3 büyüklere karşı 5 maç oynadı. 4 mağlubiyet, 1 beraberliği var. Galatasaray'a karşı almıştı beraberliğini. Fatih Tekke dönemi ligde 3 yenilgi de bu maçlarda geldi. Yani büyük takımlara karşı oynanan, 3 büyüklere karşı oynanan maçlarda geldi. Onu da hemen söyleyelim. Şimdi şöyle devam ediyoruz. Transferlere geçmeden önce birkaç tane önemli nokta var. Onları da sizlerle paylaşacağım. Şunu söyleyelim. Onuachu ve Pina, yani gerçekten çok önemli iki oyuncu yok. Peki onların yerine kim oynar diye bekliyoruz. Ben Onuachu'nun yerine Felipe Augusto'yu, <coughs> Pina'nın yerine de Mustafa'yı oynatarak Arif Boşluğu da sol kenara koyacağını düşünüyorum. Burada en önemli avantaj belki de Savic'in oynayacak olması. Çünkü antrenmanlarda iyi bir performans sergiliyor ama son dakikaya kadar beklemek lazım. 1 Kasım'dan bu yana yoktu. Onu söyleyelim. Bu da önemli bir handikap. 1 Kasım'dan bu yana oynamamış olması, şimdi oynayacak diye bakıyoruz. Şimdi Trendyol Süper Lig'de ayın golcüleri neredeyse 4 aydır oraya damga vurdu Trabzonspor futbolcuları. Eylül, Ağustos ve Eylül'de Onuachu, yani Ekim'de Oulai ve şimdi de Muçi ayın golünü attı. Onu söyleyelim. Ayın gollerini hep Trabzonsporlu futbolcular atıyor. Muçi'nin Konyaspor'a kaydettiği gol yine ayın golü seçildi. Onu da bir yere yazalım. Ve şöyle devam edelim. Muçi ile ilgili, madem Muçi dedik, Muçi ile ilgili gelişmeyi de sizlerle paylaşalım. Trabzonspor Muçi'nin bonservisini almaya çalışacak. 8,5 milyon euro, bir pazarlıkla biraz daha aşağı çekebilir miyiz diyor. Ama net olarak söyleyeceğimiz şu: Muçi'nin bonservisini almaya çalışıyor Trabzonspor. Bu konuda bir karar aldığını, yönetimle Fatih Tekke arasındaki görüşmelerin olumlu bir şekilde ilerlediğini söyleyelim. Şimdi birkaç tane haberimiz daha var. Onlar da dikkat çekici. Şöyle bir haber var. Şimdi bütün herkes çok büyük bir şaşkınlık içerisine girdi. Onana neden milli takıma alınmadı? Gerçekten işin arkasında müthiş gerilimler var, müthiş hesaplaşmalar var, egolar var, çok şey var. Eski hocası Brice diyor ki, yani milli takımdan, Kamerun milli takımından hocası, Futbol Federasyonu Başkanlığı'nı yapan Samuel Eto'o'nun şahsi kaprisi nedeniyle milli takıma alınmadı diyor. Spor Bakanlığı'na göre ben görevdeyim diyor. Yani çok karma karışık bir durum var. Tam Afrika işi bir durum söz konusu. Son dakikada Onana da milli takıma giderse hiç şaşırmam çünkü gerçekten çok dikkat çekici bir noktaya geldi. Zaten Oulai ile Onuachu biliyorsunuz milli takım kadrosu için açıklandı. Onuachu'nun geniş kadroda olduğu için gidip gitmemesi biraz daha belirsizliğini sürdürüyor. Belki bugün yarın ortaya çıkacak. Ama giderlerse, her ikisi birden giderse, Oulai gidiyor fil dişi milli takımına, İkisi birden giderse gerçekten de Trabzonspor için pek de sevimli olmayacak bir durum ortaya çıkacak. Yaklaşık 5 maçı kaçırma olasılıkları var diyeyim daha doğrusu. Eğer sona kadar devam ederlerse onu da vurgulayalım. Bu arada tabii şampiyonluk oranları da değişti. Trabzonspor'un bu hamlesi, Göztepe galibiyeti sonrasında ikinci sıraya yükselmesi. Mesela şampiyonluk oranlarında Beşiktaş 90, Trabzonspor 6, Fenerbahçe 2.35, Galatasaray hala 1.60'la zirvede yer alıyor ama artık şu konuşuluyor. Yani Trabzonspor'un mottosu şu: sorgulanan takımdan korkulan takıma. Gerçekten de hani bir anda Trabzonspor'dan bu sezon bir şey olmaz denilirken bir anda Trabzonspor çok farklı bir noktaya getirdi diyelim. Şimdi transferle ilgili konuşacağız. Bunun dışında şunu da hemen sizle paylaşalım. Yani yolu Trabzonspor'dan geçen santroforların Yani önleri açılıyor, performansları yükseliyor. Neden böyle bir cümle kullandım hemen onu söyleyeyim. Trabzonspor'un eski forvetleri Şampiyonlar Ligi'ne damga vurdular. Kopenhag Villarreal maçında 3. golü Cornelius attı ve galibiyeti getirdi. Daha doğrusu galibiyet golünü getirdi. Diğer taraftan Sörloth PSV deplasmanında Atletico Madrid 3-2 kazanırken bir gol bir asist ve maçın oyuncusu oldu. Yani Trabzonspor'da santrofor olmak Avrupa'da zirveye çıkmakla eşdeğere geliyor. Onu da hemen vurgulayalım. Ve şöyle devam edelim. Hemen bakıyorum. Bunun dışında transfere geçelim isterseniz. Ama önce bir Christ Oulai ile ilgili durumu da söyleyelim. 5 büyük lig dışında değerini yükseltmesi beklenen oyuncular listesinde Christ Oulai en ön sıralarda yer alıyor. 5 yıllık sözleşmesi var Trabzonspor'la ve Trabzonspor kulüp tarihinin en yüksek bonservis gelirini elde etmeyi planlıyor. 40 milyon euro bekliyor onun satışından. Bakalım bu durum söz konusu olacak mı? Şimdi dünkü haberimizin bir devamını yapalım isterseniz. Öyle devam edelim. Dünkü haberimiz İrfan Can iki başkanın görüşmesiyle masaya yatırılacak. Ya İrfan Can Kahveci transferi. Biliyorsunuz Tedesco affetmiyor. Yani şu güne kadar zaten olsa olurdu. Diğer taraftan Fatih Tekke de alınırsa bir Muçi şeklinde bir gelişme olabilir. Yani Muçi nasıl küllerinden doğduysa o da küllerinden doğar, benimle beraber verimli olur diyor. Bir kanat oyuncusu, yani iki kanada da oyuncu ihtiyacı zaten Trabzonspor'un var. Onu da söyleyelim. Hadi kanat deyince şu haberi de söyleyelim. La Nueva España'nın bir haberi var. Yani haber tamamen onların haberi. Oviedo'nun kanat oyuncusu, sağ kanat oyuncusu Hasem Hasan'ın Trabzonspor'la ilgili bir transfer görüşmesi gerçekleşeceği, yani daha doğrusu oyuncunun kulübüyle Trabzonspor arasında bir ön görüşme yapıldığı, bu görüşmenin gelişeceği konusu gündemde. Ön görüşmede neler olmuş? 6 milyon euro artı 2 milyon euro bonus ve Danilo Sikan'ı takasta teklif etmiş Trabzonspor. Ama yine söylüyorum, La Nueva España'nın haberidir. Onu özellikle söyleyelim. Fransız oyuncu ile ilgili şunu söyleyelim. Zaten Oviedo'nun durumu ligde çok iyi değil. 10 puan toplayabildi. Oviedo kulübü kabul etmemiş. Kabul etmeme sebebi de şu. Diyorlar ki zaten satıştan biz Villarreal'e pay vereceğiz. Dolayısıyla bize fazla bir şey kalmayacak diyor. Dolayısıyla bu noktanın çözülmesi gerekiyor.
Trabzonspor masadan kalkmış değil. 18 milyon euroluk da bir serbest kalır maddesi var. Onu da anlayamadım. 5 milyon değeri var. 18 milyon euro serbest kalır maddesi var. Kulüp son derece zorda ama geçen sezon takıma çok büyük güç kattığı için oyuncuyla devam etmek istiyor diyebiliriz Oviedo. Şimdi gelelim bir transfer menajer önerisiyle bir transfer gelişmesine. Takehiro Tomiyasu, Japon sağ stoper, Trabzonspor'a menajerler tarafından önerildi. 27 yaşında. Sezon başında Arsenal'den ayrılmıştı. Serbest oyuncu. Ama sakatlığını atlatmak için çabalıyor. Ben bu transferin bu menajer önerisine rağmen gerçekleşeceğini düşünmüyorum. Gerçi Fatih Tekke Bouchouari'yi de sakat olarak transfer etti ama netice itibariyle şimdi artık gelinen noktada böyle bir oyuncu riskini alacağını sanmıyorum. Ama Takehiro Tomiyasu Arsenal'de oynayan 44 kez 42 kez Japon milli takım formasını giymiş de bir oyuncu. Onu da özellikle söylemem gerekiyor. Ve şöyle devam edelim. Son olarak da bence bu noktada Onuachu'nun da devreye girdiği önemli bir transfer işte bu. Joe Aribo. Ama Aribo Southampton'da oynuyor. Göztepe Kulübü ile organik bağını biliyorsunuz. Göztepe'de istiyor oyuncuyu. Yani şöyle bir şey var. Sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Acaba şöyle alabilir miyiz düşünceleri var. Yani devre arasında bedava alabilir miyiz? Kulüpte Southampton'da devre arasında gönderirsek para kazanırız diye bekliyor. Ama 1,5 milyon euro gibi bir bedelle alınabilecek durumda. Hem Southampton'dan hem de milli takımdan takım arkadaşı Onuachu da Aribo'nun Trabzonspor'a gelmesi konusunda ona telkinde bulunuyor. Merkez orta saha oynayan bir oyuncu. Bakalım bu transferi bitirirse Onuachu bitirecek. Evet, Trabzonspor'un genel bir haber bültenini, haber gelişmesini sizlere sunmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.